M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Clawdeen Wolfie make me holler at the moon. Lagoona, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Beni sekizde alır mısın?
Ben bunu bu gece yapamam. Ee, Romulus'la çalışacağım.
Hangi derse?
Testleri olan şu şey... E, gitmeliyim.
Claude randevumuzu iptal etti.
Evet, çünkü o ve Deuce Bay Hack'e yardım sözü vermişler canım.
Hayır, gelin evine gidip rap albüm çalışması yapacaklar.
Ne? Peki neden hepimize aynı anda ektiler ve sonra planları yalan çıktı?
Evet, kulağa çok anlamsız geliyor.
Oh, bekleyemiyorum. Oh, merhaba millet.
Bununla bizi kandıramazsın.
Neden üçünüz birden bize ektiniz?
Çıkarın şu baklayı. Rap albümüymüş.
Ne? Üzgünüm, berbat yalan söylerim.
Bakın, bu gece erkekler gecesiydi. Bunu bir süredir planlıyoruz.
Sadece erkekler, kızlar hariç.
Peki ne yapacaktınız?
Erkek muhabbeti, yani siz anlamazsınız. Rüyanda görürsün Jackson.
Şey, bakın, ha, gitmeliyiz.
Hmm, evet, burnuma kötü kokular geliyor.
Bu gece için tam olarak ne planladıklarını öğrenmek zorundayız.
Aa, tuhaf.
Claude ve Deuce'un bir tür savaş için strateji konuştuğunu duydum.
Jackson ve Gil de birbirine karşı çok sertti, değil mi?
Kavga edecekler.
Onları durdurmalıyız.
Gulya yerlerini tespit etti.
Çünkü canını yakacağım.
Oradalar.
Au! Al sana. Lazerlere yeni bölüm. Savunmam bitti dostum.
Bende güç sahası rejenerasyonu var. Bakın işte.
Komutanım, geri çekilmeliyiz.
Onu alt edebilirim.
Şey, bu kavga değil ki.
Erkekler gecesi dedikleri bu muydu?
Hadi kızlar, bırakalım çocuklar oyun oynasın.
Saçmalama, bu harikulade.
Dikkatli olun komutanım, açıktasınız. Shield, shield, shield.
Biliyor musunuz, erkekler çok garip ama bence yine de sevimliler.
Kaptan, yere çakılacağız.